Harika olmuşsun. Nasıl yakışmış. İyi ki almışım.
Teşekkür ederim.
Ee, ama boynun böyle boş olmaz. Sana son aldığım gerdanlık var ya, onu tak, bence o çok yakışacak. Ayakkabıyı da beraber aldığımız taşlılar var ya, onları giymelisin. O zaman mükemmel olacak.
<laughs> Ama çok fazla olmaz mı? Sonuçta yabancı değiller.
Sen artık onların küçük kızı değilsin. Evli genç bir hanımsın. Bizim de gelinimizsin.
Peki.
Bravo sana ya. Bravo. Beni orada öylece bırakıp gittin.
Ne yapsaydım Mine?
Annenin yanında yelkenler bir suya iniyor sanki senin.
Mine konu annem değil, Türkan oradaydı.
Ha tabii. Rüçhan Hanım korkusuna Türkan Hanım eklendi bir de şimdi.
Mine yapma, ne kadar zor durumda olduğumu sen gördün.
Hangimiz acaba? Girdi koluma, kulağıma tuhaf tuhaf şeyler söyledi.
Ne söyledi?
Yok gerçekleri öğrenecekmişim. Başımı taşları vuracakmışım. Acıyormuş bana.
Saçmalamış.
Somer. Şimdi annenin evine de taşındınız. Türkan'dan ayrı bir odada kalamıyorsun haliyle.
Bak şimdi ya.
Öyle değil mi?
Ya bir tane koltuk var odada. Türkan onda yatıyor. Tamam Mine, ne olacak başka yani?
Tamam Somer. Hadi git sen. Git karının ailesiyle kaynaş.
Karım da ailesi de umurumda değil. Tamam mı? Gitmeyeceğim.
İyi sen bilirsin.
Tamam hadi asma suratını, gitmeyeceğim dedim.
Bugün masada pek bir mutluydu Türkan. Evliliğinizin iyi gittiğini söyledi.
Sen öyle sordun, o da öyle söyledi. Başka ne diyecek Mine? Mecburen dedi kız.
İyi peki. Buyurun, hoş geldiniz.
Geçin, geçin çocuklar. Neyse.
E ben şunu verebilir miyim?
Alayım.
Ay, teşekkür
Şunu da vereyim.
Öyle geçseydiniz.
Ya kedi köpek şeyine bastıysak?
Ben bunları bırakıp geliyorum, montlarınızı alacağım.
Kızlar. Ay yok anne, gerek yok dedi.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz abi.
Nasıl, merhaba, nasılsınız?
Nesrin Hanım.
Babam.
Ne oldu? İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Çok özlemişim sizi.
Omzuna bir şey mi oldu?
Yok, sabah biraz tutulmuş sadece.
Merhaba Rüçhan Hanım.
Ay kızım ben de çok özledim. Ama babam bırakmıyor ki biz de bir sarılalım, öpelim. <laughs> Yavrum.
Anne, hoş geldiniz.
Güzel yavrum benim.
Kızlar.
Abla.
Olunca bizzat ilgilenmek zorunda kalıyor. İş hayatı böyle bir şey işte.
Tabii. Ama iş hayatıyla aile hayatını karıştırmasak keşke.
Yelizciğim, başlayabilirsin servise.
Maşallah kızıma. Işıl ışılsın anneciğim. Ne kadar yakışmış elbise. Maşallah.
Beğenmenize sevindim. Benim zevkim.
Hı.
Ablam o kadar güzel ki ne giyse yakışır.
Bence biraz değişik. Tam yeni gelin tarzı.
Siz de gelin olunca tarzınız değişecektir küçük hanım. Yeliz, menüde yaprak sarma var mıydı?
Nesrin Hanım getirdiler.
Türkan özlemiştir diye. Çok sever çünkü. Ee, siz de beğenirsiniz inşallah.
Hı.
Ver ver. Ay, nasıl özlemişim.
Ee, ben bir tadına bakacağım.
Ellerine sağlık annem. Çok güzel görünüyorlar.
Afiyet olsun kızım.
Gerçekten çok güzel görünüyor. Harika olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Rüçhan Hanım, bence siz de bir tadına bakmalısınız.
Mutlaka güzel olmuştur. Ama yaprak bana dokunuyor.
Türkan, merdivenlerden düşüp hastanelik olmuşsun kızım. Önemli bir şeyin yok değil mi?
İyiyim babacığım. İyiyim. Ben sizi telaşlandırmak istemedim. Küçük bir kaza sadece.
Ya abla, sakar olan bendim. Sen nasıl düştün ben hiç anlamadım vallahi.
Ay yavrum, vallahi duyunca bir korktuk, bir korktuk. E baban da seni görmeyince çok telaşlandı. Ama neyse, iyisin şimdi. Her şey yolunda değil mi?
İyiyim, iyiyim anneciğim. Ben siz üzülmeyin diye telaşlandırmak istemedim sizi. Çok iyiyim.
Evet. Ama Türkan artık bizim de kızımız sayılır. Lütfen gözünüz arkada kalmasın.
Sağ olun. Ama bundan sonra herhangi bir şey olursa ilk önce bize haber verin. Lütfen. Başkalarından duymayalım.
Haklısınız Sadık Bey.
Aslında söylemelerine ben engel oldum babacığım. Üzmek istemedim sizi.
Peki kızım. Somer'e bir ara istersen. Bizim burada olduğumuzu da söyle. Yetişmeye çalışır belki.
Ee, ben siz gelmeden birkaç dakika önce aramıştım. Sekreteri çıktı. Hala toplantıdalarmış. Notumu iletirler. Yetişmeye çalışacak. Kusura bakmayın. Biz şimdi aile yemeğimizin tadını çıkaralım.
Anne, fotoğraf makinemi versene. Ailecek bir fotoğraf çekilelim.
Somer enişten gelsin, ondan sonra çekeriz kızım. Yemeğinizi yiyin şimdi.
Harika olmuş. Ellerimize sağlık aşkım.
Afiyet olsun. Fabrikadaki sorunlar yavaş yavaş çözülmeye başladı. Bütün sıkıntıları çözeceğim.
Annenin bugün bizi görmesi hiç iyi olmadı Somer.
Bana bırak.
Vadesi geçmiş senetler var, hatırlatırım.
Senin kefilin benim. O yüzden hiçbir şey dert etmene gerek yok. Tamam mı? Hayalini kurduğumuz hayatı yaşayacağız.
Buradan gideceğiz değil mi Somer? Ben artık karşılaşmak istemiyorum sizinkilerle.
Gideceğiz. Her şeyi arkamızda bırakıp gideceğiz. Bana güven.
Ver şunu. Geç bakalım şöyle biraz oturalım.
Türkan'ım,
Babam.
güzel kızım. Sen hüzünlü bakıyorsun. Benim tanıdığım Türkan'ın gözlerindeki o sevinç, o heyecan kaybolmuş gibi.
İyiyim ben babam. İyi ki geldiniz. Çok özlemişim sizi.
Biz de seni çok özledik güzel kızım. Türkan, rahmetli babam Nezahat Halı'na çok düşkündü. Hepimizi çok severdi ama onu bir başka türlü severdi. Bizim kıskandığımızı fark edince de rahatlatmak için siz de bir gün kız babası olursanız anlarsınız beni. Kız babası olmak başka bir şeydir derdi. İşte seni kucağıma verdikleri anda ben babamın ne demek istediğini anladım. Sen benim ilk göz ağrımdın. Aldığım nefes, içtiğim su bile başka oldu seninle. Senin eline diken batsa benim yüreğim yanardı. Gözümden bile sakındım ben seni. Ben seni göğsüme yatırır, saçlarını koklaya koklaya uyuturdum göğsümde. Ama artık büyüdün, gelin kız oldun.
Baba.
Kızım, Türkan'ım, güzel gözlüm. Sen mutsuzsun. Bir şey var sende. Hı?
Baba.
Kızım, senin bir derdin var. Hadi söyle bana. Hadi. Eğer seni üzdülerse ya da biz farkında olmadan seni ateşe attıysak ben kendimi affetmem. Affedemem. Senin için dünyayı yakarım ben. Senin bir damla gözyaşına bile dayanmaz benim yüreğim.
Ben gerçekten sizleri çok özlüyorum baba. Bu yüzden böyleyim. Başka bir şey yok. Aklın kalmasın olur mu? Hem Rüçhan Hanım üstüme çok titriyor. Çok mutluyum ben.
Sen öyle diyorsan. Ama bu Somer'in sorumsuz halleri hı? Çok canım sıkıyor.
Her zaman böyle değil ki. Size böyle denk geldi. Gerçekten ben çok iyiyim. Aklın kalmasın, tamam mı? Bu ne baba?
Ne zaman istersen.
Somer. Bana bu evliliği böyle devam ettireceğiz demiştin.
Evet.
Dün akşam ailemin geleceğini biliyordun.
Evet.
Ama gelmedin. Bak ben idare etmeye çalışıyorum. Her şeye rağmen. Annene rağmen. Sana rağmen. Akşam gelip aileme görünmen, her şey yolundaymış gibi bir iki laf etmen bu kadar mı zordu? Beni nasıl bir ateşin ortasında bıraktığının farkında değil misin Somer? Onlara Somer çok çalışıyor dedim. Bir de üstüne her şeyin sorumlusu benmişim gibi bir şeylerin üstünü örtmeye çalışıyorum. Yüzüme bakar mısın Somer? Ailem benim mutlu bir evliliğin içindeyim zannediyor. Başıma gelen hiçbir şeyden haberleri yok. Olmayacak da. Ama lütfen sen de bana biraz yardımcı ol. Ben tek başıma savaşıyorum.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.